Galatasaray Bayern Münih maçındayız. Şampiyonlar Ligi'ndeki grubumuzun en zorlu takımlarından bir tanesi olan, hepsi zaten zorlu ama otuz altı maçtır Şampiyonlar Ligi gruplarında yenilmeyen bir Bayern Münih'e karşı bakalım neler yapacağız. Çok stresliyim gerçekten, yani doğru düzgün konuşamıyorum bile. Tüm inancımla Galatasaray'a güveniyorum, takımıma güveniyorum, oyuncularımıza güveniyorum. Güzel bir mücadeleyle inşallah alnımızın akıyla çıkacağız. Galibiyet almayabiliriz ama alnımızın akıyla mücadelemizde çıkacağımıza inanıyorum. Ama bir düşünmüyorum da değil yani. otuz altı maçlık serisini bitirdiğini düşünsene abi. Dünya basınında yapacağımızı neler yaşanır acaba? Yüce Allah sen duy bizim sesimizi. Videomuzu beğenmeyi, rekor bir beğeni atmayı ve kanala abone olmayı sakın ha sakın unutmayın. Bugün size gerçekten kanalın en güzel videolarından birini çekeceğiz inşallah. O Bayern Münihlilere, o Almanlara Ali Sami Yen'in cehennemini yaşatacağız bugün tüm taraftarlarımızla birlikte. Videomuz başlıyor. Hepinize iyi seyirler. Gelin Nevizade'ye gidelim. Bakalım taraftarımız orada neler yapıyor. Kendimizi bir moda sokalım ve stadyuma ışınlanalım.
Galatasaraylı değilim ama bugün Galatasaraylı.
Tüm seksen beş milyon Galatasaraylı izliyorsun.
Aynen.
Hangi takımlısın abi normalde?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Vallahi çok tebrik ediyorum ben şu an. Ee, teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Fenerbahçeliler vesaire hepimiz keşke böyle olsak.
Ne demek?
Bazılarımız yani inşallah kazanırız abi.
Kazanmalarını çok isterim.
Ba- Bazılarımız maalesef fanatizmin şeyi oluyor.
İnşallah, inşallah. Ben fanatik falan değilim.
Ee, ama yani tabii ki de ülkemizin bir takımı Avrupa'dayken
Bizim takımımız ya. O da bizim takımımız.
değil mi?
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş hepsi bizim takımımız.
Desteklemek gerekiyor. Vallahi çok teşekkür ediyoruz abi. Kaç kaç biter peki sence?
Ne demek ya? İnşallah iki bir alırız.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Saygılar.
Teşekkürler. <laughs> Nevizade'ye geldik. Bakalım maçın önünde buradaki atmosferi, taraftarımızın düşünceleri ne olacak? Gel içeri doğru girelim. Meşaleler yanıyor, besteler söyleniyor, eğleniliyor, moda giriliyor burada. Gel. We are the best Galatasaray. Maç için ne düşünüyorsun? Hemen söyle.
Abi bence iki bir biz alırız. Evet.
Kim atar golleri?
Ya Icardi oynarsa bir tane Icardi atar, bir tane de Boey atar.
İnşallah. Hadi bakalım.
Bilal! Canını yerim lan ben Ahmet Üzüm.
Ne olur maç?
Vay abi Soydaş maçı kazanacağız diyor. iki bir diyor.
iki bir.
İnşallah Allah'ın izniyle diyor.
üç geldi oradan.
Her zaman her yerde en büyük Cimbom.
Her zaman her yerde en büyük Cimbom. Goller kimden gelir?
Al, alemin kralı abi. Alemin kralı. Goller.
Eyvallah abi. Goller goller.
Abdülkerim bir tane de Okan Buruk'tan olsun lan haydi diyor.
Abdülkerim. Zaha mı? Kimden? Kimden olsun?
Okan Buruk.
Fatih Terim de atar abi o zaman.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Sence kaç kaç biter maç? bir sıfır, bir bir. O da o da okeydir. O da okey. Abi üç sıfır dedin. Afiyet olsun.
üç bir dedim abi.
üç bir dedin.
Abi bu ne ya?
Rüyanda mı gördün? Rüyanda mı gördün?
Vallahi gördüm, nereden bildin lan abi? He, rüyamda gördü vallahi.
Kaç kaçtı? üç bir.
üç bir abi.
Goller kimden geliyordu?
üç bir. Icardi atacak. Oynarsa, oynamazsa Zaha, Kerem, Barış Alper atacak abi bir tane.
Icardi'nin bir golü var, başka bir şey olmaz.
İnşallah. Icardi oynar inşallah.
Başka bir şey olmaz.
Bu adama destek verelim YouTube'da.
İnşallah Icardi oynar.
Like'ları görmek istiyorum abi. Bu adama destek verelim.
Adam! Adam adam.
Evet.
Salih Soydaş da kafayı yedi burada Nevizade'de.
Şu an Nevizade'deyiz. Mükemmel bir atmosfer var. Galatasaray taraftarının büyük bir ilgisi var maça. Canlıyız. Ben kazanacağımızı gene söylüyorum. Manchester United maçında da demiştim. Kimse inanmamıştı ama iki bir kazanacağımızı düşünüyorum.
iki bir hadi inşallah.
İkisini de Icardi oynarsa ikisini atar. Oynamazsa da Barış da atacağını düşünüyorum gol.
bir sıfır olsun bizim olsun.
Nevizade'de ortam alev alev yanıyor adeta.
Icardi oynuyor mu abi?
Icardi oynayacak inşallah, bilmiyoruz, belli değil.
Abi Icardi oynarsa iki bir. Totemimiz var.
iki bir.
iki bir.
Sence?
iki bir kesin arıyor.
iki bir.
Bar Barış Alper.
Aynı totem. Barış Alper. yüzde yüz. İnşallah. Barış Mbappe'yi açarsa modunu olur.
Ramirez.
Sence reis maç ne olur?
Bir de bana sor abi. Abi bence üç bir olur. iki bir olmasın, üç bir olsun.
üç bir. Hadi inşallah. Goller kimden gelir? <laughs> Göstersene. Teşekkürler. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.
Yeneceğimizi hissediyorum. Bugün galibiyet var. Bayern Münih otuz altı maçlık serisini bitiriyoruz.
İnşallah ya. Bitirirsek zaten mevzu artık başka yerlere gider yani.
İnşallah. Dünyaya hükmedeceğiz inşallah Galatasaray olarak.
İnşallah, inşallah. Aşık sana, cibo baba sana, ay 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 ay. Kafamız çok güzel. Maç için bir şeyler söyle.
İnşallah kazanırız. Bayern'i yeneriz.
Gelin artık stadyuma gidelim. Haydi.
Skor tahminim iki bir. Gol Zaha Icardi.
Hadi bakalım. İnşallah. Çok hoş geldin videomuza.
Hoş bulduk.
Stadyumun atmosferi nasıl hocam öncelikle bu maç için?
Vallahi ben metro ile geldim. Metrodan itibaren inanılmaz yoğun bir ilgi var normal haliyle. Şampiyonlar Ligi.
Hocam az önce de ilk on birler açıklandı. İlk on biri de şuraya şöyle bir koydum şu an. Icardi ilk on birde sevincini aldık. Böyle burası dinledi bir anda. Icardi diye bağırmaya başladılar ki sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi ilk hali ben bekliyordum ya. Sanki böyle gel o şeyine taktik yapmasın diye bence sakladılar biraz da.
Hayır hocam, adam akupunktura girdi.
Bekleniyor. Ya.
Akupunktur. Çin tedavi yöntemi. Kuzey altta yırtıcı cehennem atmosferini yaşatıyor muyuz?
İnşallah ya. Bu geçen Beşiktaş maçı gibi olmasın.
Skor tahminin var mı?
Ya ben de bir sıfır geçiyor içimden. Yani kaybetsek de bence kaybedecek bir şeyimiz yok. Bayern'in var ama bizim yok.
Var. Abi
İnşallah kazanırız da güzel bir anı olur. Bu maçta
sadece ana olmaz yani. Bambaşka bir şey olur yani.
bu maçı kazanmamızı istiyorsanız bu <laughs> videoyu beğenip abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Merhabalar abi.
Her videona yorum atıyorum.
Her
Biz her zaman gelemiyoruz maça ama sen bize yaşatıyorsun bunları. Allah razı olsun kardeşim.
amacımız o abi. Çok teşekkür ederim abi. Deplasmancılar da orada. Tribünümüzü en hızlı şekilde dolduralım haydi. Bugün yırtıcı atmosferi bekliyoruz abi.
Abi Soydaş hoş geldiniz. Maç için ne düşünüyorsunuz?
Kimseyi sevmedim senin gibi. Hayatın anlamı Galatasaray. Maça dönecek olursak güzel bir maç bizi bekliyor bence. Büyük bir rakip, önemli bir rakip ama önemli olan kazanmak. Bence kazanacağımıza inanıyorum ben. Bu tarihe de tanıklık etmek için buradayım. Galatasaray'a güveniyoruz.
Bayern Münih'in kadrosu sayılıyor. Şu an sesim bile geliyor mu bilmiyorum. Dehşet bir ıslık var.
Geliyor. O efsane müzik geliyor. Tüyleri ürperten bir ses. Tüyleri ürperten bir ses. Allah'ım bugün tarih yazalım. Sen yanımızda ol ya Rabbim. Dua etmeyi unuttuk ya. Galatasaray Galatasaray Cimbom. Galatasaray Galatasaray Cimbom. Galatasaray Galatasaray Cimbom. Hadi abi bak doksan dakika susmayalım ya. Susmayalım ya. Bayern Münih taraftarı bağırmaya çalıştığı her an kulakları sağır eden bir ıslık geliyor. Kulakları adeta sağır ediyor. Yani bugün onları duyacağımızı hiç sanmıyorum. Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Abi fena heyecanlıyız ya. Manyak bir heyecan var ya. Haydi! Vallahi kulakları sağır eden bir ıslık var. Aynen böyle devam ya. beş dakika değil ya, doksan dakika yapalım ya. Aldı. Yürü, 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 yürü. Allah rızası için. Allah rızası için. Allah için. Hadi oğlum. Vur.
Haydi haydi haydi! Vur! Aa! Bayern de kimmiş? Hayır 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 hayır.
Bu kadar baskı yap yap. Bu kadar baskı yap sonra şöyle bir gol ye ya. Atıyor adamlar, atıyor ya.
Haydi haydi haydi, moral bozmak yok abi, devam ya. Olsun, şanssız ya bir anda ya. Yapacak bir şey yok. Haydi boşa düştü abi. Adam çok rahat bir vuruş yaptı. Haydi haydi.
Abi adamlar bir geldi gol oldu abi. Bir geldi gol oldu yani. Yapacak bir şey yok.
Vur! Ananı avradı. Abi kafayı yiyeceğim ya. Kaleciye bak ya. Ulan Kerem nasıl vurdu ya? Ananı avradını ya. Haydi haydi haydi. Ya da Cibomba! Sen çok yaşa! Gönül feda olsun sana. Hiçbir şey. Vur! Ah. Abi Kerem'inki var ya, delireceğim. Mükemmel de vurdu ya.
Vallahi çok güzel vurdu ama.
Yapılacak en iyi vuruşu yaptı ya. Aa güzel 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 güzel. Güzel. Devam lan. Aferin lan. Vur. Abi delireceğim. Allah'ım. Allah'ım. Ya. Yapma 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 yapma. Bravo. Oh. Hadi. Korner mi? Korner. Abi kafayı yiyeceğim ya. Bizim için Bayern'e de gol. Timo gol. Timo gol. Hadi be, hadi be. Aferin lan Kazım. Aa! Aa! Bas! Bas!
Hadi oğlum. Hey! Versene kartlar. Saldır Galatasaray. Vur. Lan! Lan! Penaltı! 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 Penaltı be! Penaltı! Geldi! İşte bu ya!
Geliyor. Geliyor.
Haydi haydi haydi! Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Abi Icardi, Allah rızası için. Bizi utandırma. At bunu. Bak atamazsan bayılacaklar tanıyorum şu anda.
Adama bak! Adama bak! Adam Bayern Münih maçında para kalkıyor. Böyle bir şey yok. Adama bak, adama! Adama bak! Adam Bayern Münih maçında para kalkıyor. Böyle bir şey yok.
Söylenmedi sana layıkmışlar benden önce. Tutsak yüreği biliyorsun sen de ince ince. Yazgın yürek kurumlar sayende yaşayacağım geldim saraya aşkın olayım.
İşte bu ya! İşte bu ya! Adam, adam Bayern Münih maçında para kalktı.
Harbiden bu taşak başka bir şey. Panik attı adam. Panenka Icardi. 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 Allah'ım sana şükürler olsun ya. Gel devam devam.
Şimdi Kazımcan'ın Kazımcan'ın bir hatasıyla gol yedik. Ama Kazımcan çok güzel sol kanada girdi. Ortasını yaptı, penaltı. Kazımcan.
Panenka, Icardi, Panenka, Icardi. Gözümün nuru, adamı hayatı.
Siktir lan! İşte bu ya! Hadi hadi hadi! Haydi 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 haydi! Sana yemin ediyorum sesim yok. Ses yok artık. Ben de ses yok. Hadi! Aa, kafayı yiyeceğim ya. Ye onu! Ye! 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 Aferin lan Kazım! Aferin lan Kazım, aferin! Yedi! Yedi! Burak ona bağırdı ye onu diye, yedi! Ay! Yürü! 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 Lan! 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 Allah'ım ya Rabbim ya! Allah'ım ya! Yani şu an Bayern Münih'ten çok daha üstün oynuyoruz. Bunu bir söylemek lazım. on üçe üç ya. on üçe üç.
E bu da Galatasaray yani.
Ye yapma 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 ne olur. Yuh! Yuh kale! Ya! Kale! Kale! Hadi lan. Kaç dakika geliyor? Aa! Ya bunu nasıl atamazsın ya?
Kaçan gole bak.
Abi bildiğin. Lan bunu nasıl kaçırdı? Nasıl kaçırdı ya? Ya bu kadar net pozisyon nasıl kaçar ya?
Yine zoru yapacak. Vallahi yine zoru yapacak.
Ya nasıl kaçırdı onu ya? Abi ilk yarı bitti. on altıya üç. Helal olsun bu takıma be. Helal olsun bu takıma be.
Fener'in Hatay'a Rize'ye yaptığı baskıyı biz Bayern'e yapıyoruz. Daha da bir şey söylemiyorum.
Helal olsun.
Teşekkürler.
Gayet iyi oynuyoruz. Gerçekten keyifli. Yani Bayern Münih'i bildiğin Dortmund gibi oynuyoruz valla. Vallahi billahi Dortmund gibi oynuyoruz yani. Acayip iyiyiz yani. Sanki karşımızda Bayern Münih yok da Rize Spor var, Fenerbahçe var gibi.
Nazar değdirmek istemiyorum. Gayet iyi. Olduğu gibi oynuyoruz. İnşallah da ikinci yarı kazanacağız.
Az önce iki bir oluyordu ya. Bak istatistiklere bak, on altıya üç, on altıya üç. Adeta Bayern Münih'i ilk yarıda sahaya ezdik ya. Nasıl öne geçemedik ona şaşırıyorum. Icardi'nin tam ilk yarının sonundaki o pozisyonuna çok şaşırıyorum şu an ya.
Ya adamların bir tane hata var. O da gol oldu. Başka var mı? Hatırladığımız yok.
Aynen ve o da Kazımcan kaydı da öyle.
Aynen yani o da olabilir yani ama yapacak bir şey yok.
Rahat rahat attı yani.
Ama yeneceğiz inşallah. Atacağız yani. Başka yolu yok.
Abi inşallah inşallah ya. Vallahi. Tek ümidim ikinci yarıda da aynen bu şekilde oynamamız abi. Sapa sağlam oynamamız ya.
Takım yani tam istekli, baskı yapıyor, topu kazanıyor, önde baskı yapıyor. Adamlar atağa çıkamıyor ya.
Aynen öyle.
Çıkamıyorlar yani.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bak bu videoda patlama yapalım. Bu maçı kazanacağız ya.
Hadi lan! Hadi lan! Hadi lan! Aa! Hadi! Hadi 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 hadi. Vur lan, vur bu sefer, vur. Gol! Gol diye bağırıyordum ya. Gol diye bağırıyordum ya. Vallahi gol. Hadi be Sacha, hadi ya. Yiyin şunu ya. Ha. Hadi be. Hadi Icardi, o özlediğimiz kafayı göster ya. Ya göster o kafayı be. Hadi Allah'ım. Vallahi gol dedim ya. Ani kalbimin atış hızı öyle bir yükseldi. Kerem'e, Kerem'e, Kerem'e. Vur. Abi ya. Allah'ım ya Rabbim. Ya nasıl atamıyoruz ya? Gol! Timo gol! Timo gol! Bizim için bana ne gol? Timo gol! Timo gol! Bizim için bana ne gol? Abi bu ne? Ya Icardi ya, ya Icardi ya, ya Icardi ya. Of. Bak Kerem, bitti Bak Kerem. Yine oyuncu değiştirirken golü. Yani hocam şu değişiklikler bir üç beş dakika daha önce olabilirdi ya. Ziyech de orada topu kaptırdı. Bomba gibi geliyorlar. Allah korusun yiyeceğiz büyük ihtimal. Çok şükür yemedik. Tamam. Evet, maç daha bitmedi abi. Ee, taraftarın modu düşüyor. Ben anlamıyorum ya. Hadi ya. Ya yüksel ya. Yuuu, bomboş adam ya.
İşte o şey gitti abi. Takımın morali düştü, modu düştü, enerjisi düştü, taraftarın keza düştü. Taraftarın tamamen düştü. Yok olduk abi işte. Ve yetmiş üçten itibaren hiçbir şey daha yapamadık, yapamayacağız da. Ne diyeyim ki abi, Icardi oradakileri atsa, çok pozisyon yakaladık. Net bir şekilde biz çok daha iyi oynadık. Şunları yazsaydık çok daha farklı olurdu her şey ya. Değişiklikte de hocam biraz geç kaldı. Yok işte abi. O golü yedikten sonra taraftar da düşüyor. Bir daha şey yapamıyorsun. Herkes oturuyor. Hatta şu an stat'tan çıkanlar da var yine yani. Ne kadar pozisyon yakaladık ya. Bir kere de biz atsaydık şunları abi. Hep aynı şey oluyor. Ben anlamıyorum. Yani işte bir yerden sonra enerjin yetmiyor kardeşim. Değişikliklerde de hoca geç kalmadı mı? Kaldı bana göre. Ha, değiştirmeye başlamıştı aslında ama tam oyuncular aslında formaları giydi, hazırlanıyordu. O sırada golü yedik. E, golü yiyince taraftarın modu düştü. Oyuncularının zaten fazla enerjisi kalmadı. Onlar da düştü. Hemen ardından bu Bayern Münih yani. Üçü yazar. Şu an Almanlar bağırıyor. Neredeydiniz oğlum? Neredeydiniz lan yetmişe kadar?
Güzel başlayan bir maçtı. Yapacak bir şey yok. Yani böylesiymiş ama maalesef Türk takımlarının genel olarak böyle bu tarz şeyleri var yani. Çok iyi gösteriyor, gösteriyor, gösteriyor. En son elletmiyor. Maalesef öyle bir şey yaşadık. Yani çok iyi oynadık. Son son şeyleri yapamıyoruz yani. Her defasında Türk futbolunun genelde yani kara bahtı yani. Hep iyi iyi iyi. iyi. Adamlar üç defa geldi, üç defa gol oldu yani maalesef. Üzgünüz, ne diyeyim yani. Üzülüyorum. Ama e, Galatasaray'ın neler yapabildiğini ilk kırk beş dakikada gördük. Bence iyiyiz. E, maç için sadece üzüldüğüm tek nokta yetmiş üçte goller geldi. yetmişte oyuncu değiştirmeye başladı. altmış beşte değiştirebilirdi. Bekledi, bekledi, bekledi. Yine aynı muhabbet. Yine aynı muhabbet. Yine yani bence bu tesadüf değil. Tesadüf olsaydı anlardım. Tesadüf değil abi.
Gol! Nasıl offside lan? El, el diyorlar, offside diyorlar. Ya abi kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten var. O şu acayip üzgünüm ya. Olmadı abi ya valla. Uğrunda ölmeye değer öyle şeyler yaşattın ki uğrunda ölmeye değer öyle şeyler.
Yani bu beste zaten beni duygulandırıyor. Bilmiyorum ya, çok çok inandık diyeyim böyle oldu yani. Şu maçı normal şartlarda desen ki işte dört diyeceğim yani. Ya öyle hissettiğim için bu kadar duygulanmazdım. Olmadı abi ya. Karşında Bayern Münih var. Yani kesin mutlak mağlubiyet alacağını düşünülen bir maç bu. Ama böyle geçmesi işte beni çok üzüyor ya. O kadar elimizdeydi ki, o kadar elimizdeydi ki yani. Bu maçların çoğu böyle oluyor ya. Ben yine de kutluyorum takımımı. Yemin ediyorum çok kutluyorum. Tutsak olmadık. Hatta mükemmel oynadık. Onlardan çok daha iyi oynadık. Ama adamların da kalitesi belli. Helal olsun size ya. Helal olsun size. Sen zaten Bayern Münih iki maçında da mağlubiyet olarak yazıyorsun kafadan. Senin böyle bir mücadele göstermen yeter ya. Gel abi ya. Yani ben şunu söyleyeceğim. Ben şu an galip olmuş gibi hissediyorum bak. O derece yani. Ben maçın başında ne diyordum? Galatasaray bu mücadelesi bana yeter yani. İsterse mağlup olsun ama mücadele etsin. Ve ben o yüzden de tebrik ediyorum. Vallahi billahi ben bugün bu takımı sahada mağlup saymıyorum ya. Belki puan alamadık ama ben mağlup saymıyorum. Kim ne derse desin kardeşim. Bu takım daha çok güzel işler yapacak. Avrupa'da da, Şampiyonlar Ligi'nde de, Şampiyonlar Ligi'nde devam eder miyiz etmez miyiz bilinmez ama Avrupa'ya mı düşeriz, orada mı devam ederiz bilinmez ama bu takım çok güzel işler başaracak. Ben buna inanıyorum. Ben buna güveniyorum. Güvenmeyen de bu saatten sonra otobüse binmesin, hiçbir yere binmesin. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.